Herkese merhaba, ben Atilla Hoca. Birinci adımdayız arkadaşlar. Ee, birinci adımda köklü sayıları tanıyacağız. Şimdi burada yaptığımız açıklamaları bir inceleyelim. Bakın dördün karesi eşittir on altı demişiz. Bunu düşünürsek on altı hangi doğal sayının karesidir sorusuna vereceğimiz cevap nedir arkadaşlar? dörttür. dördün karesi dördün karesi nedir? on altıdır. Şimdi bu durumda on altının karekökü de dört olacaktır. Tekrar ediyorum. dördün karesi on altı ise on altının da karekökü dörttür. Yani burada kök işlemi arkadaşlar üslü işlemin tersi olarak düşünülebilir. Yani aynı sayıyı geri elde etme işlemi olarak düşünülebilir. Bakın dördün karesi on altı, on altının karekökü bize tekrar dördü veriyor. Mesela iki üzeri üç sekiz ise küp kök sekiz de, yani üçüncü, şimdi burada üçüncü kuvvet olduğu için kökümüzün de derecesi üç olacak. Üçüncü dereceden kök sekiz de bize tekrar iki değerini verecek. Küp kök sekiz. <clears throat> Şimdi bunların okunuşu şöyle. Mesela burayı n'inci dereceden kök x şeklinde okuyoruz. Mesela ikinci dereceden kök x ya da karekök x. Üçüncü dereceden kök x ya da küp kök x. İşte beşinci dereceden kök x şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Buradaki n kökümüzün derecesi, burada kökün içindeki sayı arkadaşlar. Eğer kökün derecesi yazmıyorsa bu ikinci dereceden kök anlamına gelir. Yani işte kök x az önce dedik. Ney bu? Karekök x. Yani ikinci dereceden kök x demektir. O iki oraya yazılmaz. ikiyi yazmayacağız. Mesela bu nedir? Karekök beş, küp kök yirmi yedi, beşinci dereceden kök eksi otuz iki, yedinci dereceden kök seksen. Okunuşları bu şekilde. Şimdi burada e, en çok kullanacağımız tam kare sayıların kare köklerini ifade ettik. Küp köklerini ifade ettik arkadaşlar. Bunlar karşımıza çokça çıkabilecek durumlar. Mesela karekök sıfır. sıfırın karekökü sıfırdır. Karekök bir bire eşittir. Kök dört ikidir. Yani neyin karesi dört? ikinin karesi. O zaman kök dört ikidir. Kök dokuz üçtür arkadaşlar. Kök on altı dörttür. Bunun gibi.
İşte kök seksen bir nedir? dokuzdur. Kök yüz nedir? ondur. Kök yüz yirmi bir. yüz yirmi bir neyin karesi? on birin. Demek ki kök yüz yirmi bir on bire eşit. Buradaki arkadaşlar verilen tam kare sayıları <clears throat> bir inceleyin. Mesela üçüncü dereceden kökler var burada. İşte küp kök sekiz nedir? Ee, hangi sayının üçüncü kuvveti sekizdir? Tabii ki ikinin iki üzeri üç sekize eşittir. Dolayısıyla küp kök sekiz de ikiye eşit olur. yirmi yedi nedir? üç üzeri üçtür. Demek ki küp kök yirmi yedi üçe eşittir arkadaşlar. İşte bu sayıların kökten nasıl çıkarıldığını da e, ileriki adımlarda göreceğiz. Biz basitçe şöyle düşünelim. Hangi sayının üçüncü kuvveti altmış dörttür? Tabii ki dört üzeri üç altmış dörttür. Dolayısıyla küp kökü altmış dört dörde eşittir. Ya da şurada dördüncü derece köklere bakarsak hangi sayının dördüncü kuvveti seksen birdir? Tabii ki üç üzeri dört seksen birdir arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü dereceden kök seksen bir üçe eşittir. Ya da hangi sayının beşinci kuvveti otuz ikidir? Tabii ki iki üzeri beş otuz ikiye eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar beşinci dereceden kök otuz iki ikiye eşittir. İşte burada bakın <clears throat> kökün derecesiyle sayının üstü eşitse onları sadeleştirip kalan sayı sonuç şeklinde yazılıyor. Kısaca budur. Mesela altmış dördü düşünün. Kök altmış dört nedir? sekizin karesidir. Şimdi bunun derecesi iki idi değil mi? İşte bunlar sadeleşse ne kalır bize? sekiz kalır. Bakın on yedinci dereceden dokuz üzeri on yedi. on yediler giderse ne kalır? dokuz kalır. Bunun gibi işte eksi yirmi yedi nedir? Eksi üç üzeri üçtür. üçler sadeleşirse ne kalır bize? Eksi üç kalır. İşte eksi otuz iki nedir? Eksi iki üzeri beştir. beşler buradan sadeleşirse bize ne kalır? Eksi iki. Kökün derecesiyle kökün içindeki sayının üstü eşitse e, onlar derece ve üst sadeleşir diyebiliriz. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, burada birkaç örneğimiz var. Ee, onlara bakalım. Sol tarafta zaten bu değerleri vermiştik. Kök yüz altmış dokuz neye eşittir? on üçe eşit. Ee, kök yirmi beş beşe eşit. Eksimiz var burada, unutmayalım. Eksi beş. Kök sıfır zaten sıfırdır. Burası arkadaşlar sekiz olur.
İşte kök yüz yirmi bir neydi? on bir. Kök dokuz neydi? üçtü. Kök dört neydi? iki idi. Buradan on bir geldi. Şuradaki üç ile üç çarptık dokuz. Eksi unutmayalım. üç ile ikiyi çarptık altı. Buradan da arkadaşlar on birden dokuz çıktı. iki, altı da buradan sekiz oldu. <clears throat> Evet, kırk dokuz neydi? yedinin karesiydi. Eksi yüz yirmi beş arkadaşlar. Eksi beş üzeri üçtü. Şunlar sadeleşir demiştik. Bize ne kalır buradan? Eksi <clears throat> beş kalır. seksen biri hangi sayının dördüncü kuvveti olarak yazarız? üç üzeri dört olarak yazarız. Ve şu derece ve üst sadeleşir. Oradan da bize üç kalır arkadaşlar. Şimdi bir yedimiz vardı. Eksi beş gelmişti. Bir de eksi buradan var. Orası artı beş oldu. Şurada da üç vardı arkadaşlar. iki ile de üçü çarptık. Burası da altı oldu. yedi beş daha on iki. altı da oradan on sekiz eder. <clears throat> Kök on altı neydi arkadaşlar? dörttü. Kök iki yüz elli altı da on altı. Bu durumda ne kaldı? Bakın birinci içerideki köklerden kurtulduk. Ee, bir kök daha var. Bakın dört artı kök on altı. Tekrar bu işlemi yaparsak kök dört ikiye eşittir. Kök on altı dörde eşittir. Toplarsak altı olur. Bir notumuz var. Ne demişiz? Derecesi çift olan köklü ifadelerin değeri negatif olamaz. Çünkü bakın eksi dört. Şimdi bunlar sade. Şurada iki var ya, bunlar sadeleşir dedik. E kalkıp da bunun sonucuna eksi dörttür diyemeyiz. Çünkü eksi dördün karesi nedir arkadaşlar? on altıdır. Kök on altı da neye eşittir? dörde eşittir. Yani bunu direkt eksi dört şeklinde yazamayız. Buna dikkat edelim. Mesela şu örneğe bakarsak buradaki eksi altının karesi nedir arkadaşlar? Bu otuz altıdır. Kök otuz altı da neye eşittir? altıya eşittir. Küp kök altmış dört neydi? Küp kök altmış dört. Küp kök altmış dördü hangi sayının üçüncü kuvveti olarak yazabilirim? dört üzeri üç olarak yazabilirim. Bu üçler giderse oradan dört kalır. Bakın şurası ne oldu? Şurası dört oldu. Şimdi ne var elimizde? Şu kökü unutmayalım. Kök dört artı buradan bir altı gelmişti. Bölü beşinci dereceden eksi otuz iki. Eksi otuz iki dediğimiz şey eksi iki üzeri beştir. Burada tabi dereceler tek olduğu için, kökün derecesi tek olduğu için sonuç negatif olur. Yani bu da eksi ikiye eşittir. E, kök dört iki idi. iki ile altıyı topladım sekiz. Bunu da eksi ikiye böldüm. Cevap eksi dört oldu.
Buraya bakarsak kök dokuz arkadaşlar üçtür. Bu üç ile on üçü toplayacağım. Bakın dört artı yirmi bir artı şurayı topladık arkadaşlar. Ne kaldı? on altı. Şimdi bu on altı kök içinde mi? Evet, bakın şuradaki kök duruyor. yirmi birden sonrası kök içinde ve burası da kök içinde. Tekrar kök on altıyı dört olarak yazıp <clears throat> dört artı şurayı toplayacağım. <clears throat> yirmi beş, yani kök yirmi beş, bu da yine kök içinde. Kök yirmi beş de beş olarak çıkacak. Onu da dört ile toplayacağız. Ne olacak? Kök dokuz, o da üçe eşit olur. Evet arkadaşlar, e, alıştırmamıza gelelim. <clears throat> Kök yirmi beşe beş demiştik. Kök bire bir demiştik. Bu beş üzeri üç olduğu için üçler sadeleşti. Burada da beş kaldı. Hemen yazalım. beş eksi bir artı beş. beş, beş daha on. bir çıkarırsak dokuz olur. Devam edelim. yüz doksan altı. Bu neydi? Bu on dörde eşitti. Kök yüz yirmi bir on birdir. Kök yüz kırk dört de on ikidir. on dört eksi on bir artı on iki. Bu da ne olur? on dörtten on bir çıkartırsak üç. Bunu on ikiye eklersek sonuç on beş olur. Devam ediyoruz. <clears throat> Kök seksen bir dokuza eşit. Kök dokuz üçe eşit. Şu altılar sadeleşirse buradan arkadaşlar artı üç kalır. Çift derece olduğu için pozitif olacak. Unutmayın. Şimdi ne kaldı bize? dokuz kaldı. Artı iki çarpı üçten altı. Bir de artı üçümüz buradan geldi. Burası arkadaşlar on sekiz oldu. Devam edelim. Kök seksen bir dokuza eşit. Kök iki yüz elli altı on altıya eşit. Buradan kök dokuz artı kök on altı eşittir. O da üç artı dört toplam yedi olur. Beşinci sorudayız. Kök on altının değeri dörttür. Kök seksen birin değeri dokuzdur. Kök dördün değeri ikidir. on beş eksi dört bölü dokuz artı iki. Burası on bir, burası da on bir. Bunları böldük. bir oldu. Evet, altıncı soru. Kök yüz yirmi bir on bire eşit. Kök yüz kırk dört on iki. Kök yüz altmış dokuz on üç. Kök kırk dokuz yedi. Bu eksi beş üzeri üçtü arkadaşlar. üçler sadeleşti. Eksi beş kaldı. Bunları yazalım. on bir artı on iki eksi on üç bölü yedi eksi beş.
Evet arkadaşlar, şuradan bir eksi bir gelir. on bir eksi birden burası on olur. yediden beş çıkartırsak iki, onu da ikiye bölersek sonuç beştir. Devam ediyoruz. Kök seksen bir dokuzdur. Kök dört ikidir. Kök altmış dört sekizdir. Kök dokuz üçe eşit. Hemen bunları bir yazalım. dokuz bölü iki çarpı sekiz bölü üç. Bu üç ile dokuzu sadeleştirdim. iki ile sekizi sadeleştirdim. üç çarpı dört on iki. bir çarpı bir bir. on ikiyi bire böldüm. Cevap on iki. <clears throat> sekizinci soruya geldik. Kök yirmi beş beşe eşit. Kök kırk dokuz yediye eşit. Kök otuz altı altıdır. Kök dokuz üç. Kök dört iki. Hemen yazalım bulduğumuz sayıları. beş artı yedi bölü altı eksi iki çarpı üç eksi iki. Şimdi üçten ikiyi çıkardık. Burası bir oldu. Şurayı da topladık. on iki. iki ile biri çarptık iki. altıdan çıkardık dört. on ikiyi de dörde bölersek cevap üç olur. <coughs> Affedersiniz. Eksi dördün karesi on altı arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Bu kök on altı demek. E, kök on altı da neye eşittir? dörde eşittir. Şu dörtler sadeleşirse buradan yedi gelir. üçler sadeleşirse eksi iki gelir. dört geldi. Buradan artı yedi ve buradan eksi iki. Önündeki eksiyle beraber burası artı iki oldu. <clears throat> dört, yedi daha on bir, iki daha on üçtür. onuncu soru. Şimdi on beşin karesi arkadaşlar iki yüz yirmi beş eksi on ikinin karesi yüz kırk dört kök içinde. Şöyle aşağı yazalım isterseniz. iki yüz yirmi beş eksi yüz kırk dört artı on üçün karesi yüz altmış dokuz eksi on ikinin karesi yüz kırk dört. iki yüz yirmi beşten yüz kırk dördü çıkarırsak beşten dört çıktı bir, ikiden dört çıkmaz, on ikiden dört çıktı sekiz. Burası kök seksen bir oldu. yüz altmış dokuzdan yüz kırk dördü çıkarırsak arkadaşlar beş, iki, burası da yirmi beş oldu. Kök yirmi beş.
Kök seksen bir dokuza eşit. Kök yirmi beş de beşe eşit. Bunların da toplamı on dört olur. Şimdi burada bir şeye dikkat etmek iste-, e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bunlar dışarıya işte on beşin karesi bu on beş diye çıkar. Bu da on iki diye çıkar. on beşten on ikiyi çıkartırım. Burası üç olur. on üçün karesi dışarı on üç olarak çıkar. on ikinin karesi buradan on iki diye çıkar. on üçten on ikiyi çıkartırım bir. üç ile de biri toplarım dört olur diyemeyiz arkadaşlar. Sakın böyle işlemler yapmayın. Şimdi on beşin şöyle yapalım. <clears throat> Şurayı bir silelim. Bakın kök içinde on beşin karesi çarpı on ikinin karesi olsaydı bu dışarıya on beş olarak, bu da on iki olarak çıkardı. Bunları çarpıp sonucu bulabilirdik. Ancak on beşin karesi eksi on ikinin karesi şeklinde ya da artı da olabilir burası. Bu şekilde verilirse bu dışarıya on beş, bu da dışarıya on iki diye çıkmaz. Böyle bir işlem yok. <clears throat> Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Sadece çarpım durumunda ya da bölüm durumunda olan ifadeler kök dışına e, tek tek çıkabilir. Onun dışında işlem yaparak çıkarmamız gerekecek. Eğer e, makul sonuçlar geliyorsa tabii. Şimdi devam edelim. Diğer alıştırmamız. Birinci soruya bakalım. Kök yirmi beş beştir. otuz bir ile beşi toplarsak burası kök otuz altı olur. O da dışarıya altı olarak çıkar. Kök altmış dört sekizdir. kırk bir ile sekizi toplarsak burası kırk dokuz olur. Yani otuz iki eksi karekök kırk dokuz, o da kök içinde. Kök kırk dokuz yedi olarak çıktı. Burası otuz iki eksi yediden yirmi beş oldu arkadaşlar. Kök yirmi beş, o da beşe eşittir. Üçüncü sorudayız. Kök bir bire eşit. üç ile de biri toplarsak burası dört olur. Yani yirmi iki artı kök içinde yedi artı kök dört. Tabii ki burada kök içinde. Bölü kök altmış dört sekizdir. Yani burası küp kök sekiz. O sekizi de biz iki üzeri üç diye yazabiliriz. Şu dördü kök dördü iki olarak yazdık. yedi ile toplarsak orası dokuz yapar. yirmi iki artı kök dokuz.
Bölü şu üçler gider. Buradan da bir iki kalır. Kök dokuz üçe eşittir. yirmi iki ile toplarsak kök yirmi beş olur. Bölü iki. Kök yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. Burası beş bölü iki olur. Devam ediyoruz. Küp kök yirmi yedi. yirmi yedi neydi arkadaşlar? Küp kök yirmi yedi. yirmi yedi yerine üç üzeri üç yazarsak burası üç olur. Demek ki şu üçmüş. Onu da altı ile toplarsak kök dokuz olur. Eksi kök bir de bire eşittir. Kök on altı dörttür. Burası arkadaşlar kırk dört eksi iki kere dört sekiz yapar. Devam ediyorum. Kök dokuzun değeri üç. üç eksi bir bölü kırk dörtten sekiz çıkarsa arkadaşlar burası da kök otuz altı olur. Burası iki oldu. Kök otuz altı da altıdır. Bunları da sadeleştirirsek cevap bir bölü üç olur. Evet, şu kök dördü iki olarak yazdık. Kök dokuzu da üç olarak yazdık. Şimdi burası ne oldu? otuz artı üç ile ikiyi çarptık buradan altı. Eksi e, burada da yirmi iki eksi iki ile üçü çarptık. Burası da altı oldu. <clears throat> Şurası arkadaşlar kök otuz altı eksi yirmi ikiden de altıyı çıkarırsak arkadaşlar burası da on altı olur. E, kök otuz altı altıya eşittir. Kök on altı dörde eşittir. altıdan da dördü çıkarırsak cevap iki olur. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Kök dokuz üçtür. Burası on altı artı üç kere üç dokuz oldu kök içinde. Kök altmış dört de sekizdir. sekiz ile sekizi toplarsak burası kök bir zaten birdi. Onu direkt yazalım. Şurası bir. Şunun yerine bir yazdık. Burada sekiz ile sekizi topladık. Kök on altı oldu. Şurası kök yirmi beş bölü bir artı kök on altı neye eşitti? dörttü arkadaşlar. Şimdi kök yirmi beşi beş olarak yazdık. bir ile dördü topladık. O da beş oldu. Buradan beşi beşe bölersek cevap bir olur. Yedinci soru. Kök yüz yirmi bir on bire eşit. Kök on altı dörde eşit. Kök yüz altmış dokuz da on üç. Şimdi burası otuz altı eksi on bir artı şurada altmış sekiz eksi dört Bölü paydamız on üç. Şimdi buradan otuz altıdan on bir çıkardık yirmi beş. Buradan da altmış sekizden dördü çıkardık. Kök altmış dört bölü on üç. Şu beş olarak yazılır. Bu da arkadaşlar sekiz olarak yazılır. Toplarsam on üç, paydamız da on üç. Bunların oranı birdir. Devam ediyoruz. Kök altı yüz yirmi beş bu dışarıya yirmi beş olarak çıkar. Kök iki yüz elli altı da on altı olarak çıkar. Şimdi burada bir kök yirmi beş var. Artı bir kök on altı var. Tekrar bir kökün içinde bunlar. Kök dört buradan ikidir. Oradan da kök iki gelir. Şimdi burada da kök yirmi beş beşe eşittir. Kök on altı da dörde eşittir. Yani beş artı dört tekrar kök içinde bölü kök iki. Burayı toplarsak kök dokuz bölü kök ikidir. Kök dokuz dışarıya üç olarak çıkar. Burada cevabımız üç bölü kök iki olur. İleriki <clears throat> adımlarda bu paydadaki kök ikiden de e, buradan da kurtulmayı öğreneceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, iki üzeri dört on altıdır. Burası kök on altı artı üç üzeri dört de seksen bir. Bunu da seksen bir olarak yazdım. iki çarpı kök yüz altmış dokuz yerine de on üç yazdık. Geldik buraya, kök on altı dörde eşit, kök seksen bir dokuza eşit. Bölü burası da iki çarpı on üç. Bu da on üç bölü iki çarpı on üç olur. on üçleri de sadeleştirirsek burası bir bölü ikidir. Devam edelim. onuncu sorudayız. Kök otuz altı altıya eşittir. Şimdi bura ne oldu? otuz artı otuz artı otuz altı. Şimdi bu kök içinde, bu da kök içinde, bu da kök içinde. Bölü şu da altıdır. Direkt yazalım. Şu tekrar altı olarak çıktı dışarıya. Burası ne oldu? otuz artı şunları topladık. otuz altı kök içinde, burada kök içinde bölü altı. Şu da tekrar altı olarak çıktı. Tekrar topladık. Kök otuz altı bölü altı. Bu da yine altı bölü altıdan bir oldu. Bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.